Evet ahali, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Pek hoş bulmayacaksınız. Neden? Karşımızda gerçek parayla yaptığımız bir proje var. Zaten hatırlıyorsunuzdur. İlk iki haftalar gördüğünüz gibi şurada ekranda da mavi tikli yapılmış ve şu an 3. hafta. Fakat hangimiz bu görevleri hatırlıyoruz? Hiçbirimiz. Niye? Çünkü Polygon zkEVM ağında biliyorsunuz 6 haftalık görevler silsilesi başlatmıştı. Interact sitesi üzerinde yapıyorduk bunları. İlk iki haftayı sorunsuz yapmıştık. Hop sonra dediler ki kardeşler bir saniye biz bir ara veriyoruz. Yorulduk. Sizi de yorduk. Çok söğüşledik. Ya aradan da birkaç ay geçti. Birkaç ay sonra tekrar görevler 3. haftayla devam etmeye başladı arkadaşlar. Bu dostlar tabii ki Polygon ZK ve zkEVM, ulan şunları da neyse Polygon ZK diyeceğim ben arkadaşlar buna. Polygon ZK görevlerinde maalesef biraz fazla paralar, fazla işlemler yaptırıyor. Yani şöyle bir köşede bir 20 dolar esinizin olmasını unutmayın. Ha, paranız gidiyor mu? Gitmiyor ama en az mesela minimum 10 dolarlık bir swap işlemi yap ya da işte öbür taraftan bu tarafa para at falan filan muhabbeti var. Dolayısıyla baştan söyleyeyim. Ortalama bir 20 dolarlık bir boşta paranız olması lazım bunları yaparken. Fee'yi de şöyle kabaca baştan söyleyeyim. Herhalde bir 3-3,5 dolar falan gitmiştir bu görevleri yaparken. Yani Polygon evet kaldığı yerden bize tecavüze devam ediyor arkadaşlar. Aklınızda olsun. Ha, videoyu buradan izleyen arkadaşlar ya bu Keko kardeşimiz ne anlatıyor falan diyorsunuzdur büyük ihtimalle. Çünkü bayağı da üzerinden <laughs> vakit geçti. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi kanala geliyoruz. Polygon yazıyoruz. Arama kısmına bir enter'a basmanız çok zor olmasa gerek. Geliyorsunuz. Ne zaman başlamışız ilk biz bunları yapmaya? Polygon, ha bu ihtimal kovalamacaydı ya da Polygon'un ne olduğunu, zkEVM ağının ne olduğunu hiç bilmeyen arkadaşlar 5 ay önce çektiğimiz şu videoya bakabilir. Sonra NFT haftası gelmişti. 2 ay önce başlamışız buna. İlk görevi burada, ikinci görevi de burada yapmıştık. Unutanlara da ya da tersi de olabilir. Tabii 3 ay önce diyor. İlk görev buymuş, ikinci görev buymuş. Şimdi de üçüncü görev başladı. Dolayısıyla bunu unutan, hatırlamayan arkadaşlara da bu videolara tekrar bir bakmalarını öneririm. Ya da şu an yeni izleyen insanlar da ne yapıyorsunuz kardeş demeyin, gelip şu videolara bir bakın. Haydi gelelim çok goy goy yapmadan da görevleri yapmaya arkadaşlar. Şimdi bu sayfaya geliyorsunuz. Bildiğiniz gibi yukarıdan cüzdanınızla falan filan bağlanıyorsunuz. Artık hani MetaMask'ınızla bunu göstermeme gerek yoktur herhalde. Bunca zamandır beni izleyen insanlara. Sonra bağladıktan sonra tabii buraya, bu siteye Twitter'ınızı falan da bağlıyorsunuz. Discord'unuzu da bağlıyorsunuz. Çünkü burada o görevler de var gördüğünüz gibi. Çok basit, işte şunu takip et. Okey, hemen tiki veriyor. Bunu takip et. Okey, hemen tiki veriyor. Discord'dan işte şunların Interact sitesinin Discord'una katıl. Verify et, hemen tik veriyor. Bunu takip et, tik veriyor. Yani şurada gördüğünüz 4 görev çok basit. Çok hemen yapabileceğiniz işlemler. Şimdi gelelim asıl şu mevzulara. İki tane parayla yapacağımız mevzu var. Şimdi öncelikle şunu yapmanızı öneririm size. Eğer şimdi ben bu siteyi tabii yaptığım için açılmıyor. Normalde siz burada tikleyebiliyor ve siteye gidebiliyor olacaksınız. Haydi bakalım, ben şimdi bu siteleri bulayım bir geleyim. Bir saniye. Videoyu burada bir durduralım. Evet, kaldığımız yerden devam. Ben şimdi siteyi açtım. Öncelikle bu siteye, yani şuradaki göreve, şu 10 dolarlık yazan görevi yapmaya ilk buradan başlayın. Sonra bunu yaparsınız zaten. O yüzden şimdi buna tıkladığınızda sizde de açılacak olan siteye ben şuradan gidiyorum. Interport diye bir site açılıyor ki ben bunu galiba daha önce kullanmıştım. Tam hatırlamıyorum şu an ama yani görüntüsü falan kullandığımı hissettirdi. Çünkü cüzdanım falan da bir onay istemedi bağlandığımda. O yüzden büyük ihtimalle burayı kullandım. Her neyse, ne yapıyoruz arkadaşlar? Görevi okuyalım. Diyor ki Cross Chain Swap Any Tokens 10 dolar değerinde diyor Polygon zkEVM. Hemen Türkçesine geliyoruz. Diyor ki arkadaşlar burada Cross Swap yap diyor. Şimdi geliyorsunuz, Cross Swap demek ne demek? Yani Polygon zkEVM ağına artık buradaki ağlardan hangisinde paranız varsa oradan diyor ki en az 10 dolarlık bir swap işlemi yap. Yani cross chain swap dediğimiz işlem. Ben ne yaptım arkadaşlar, size göstereyim. Ben Arbitrum ağına geldim. Arbitrum'da ufak tefek bir miktarımız vardı. Oradaki Ethereum'u tabii şu an gönderdiğim için orada çok az kaldı. Geldim Polygon ZK ve ZK ağında, neyse EVM'sine sokacağım artık, söylemeye gerek yok. Buradan buraya transfer ettim. Buradaki Ethereum'u buradaki Ethereum'a çevirmedim yalnız. Çünkü nedenini de hemen göstereyim. Mesela şuraya 0 0 kaç tane elimizde? 1. Şimdi arkadaşlar yukarıda Arbitrum ya da başka ağ da olsa artık hangisinde 10 dolardan fazla paranız varsa öyle yapın. En az 15-16 dolarlık bir bakiye bu tarafa atacaksınız. Öyle düşünün. O yüzden bu ağlardan birinde, işte gördüğünüz şu ağların birinde boşta bir 20 dolarınızın olması gerekiyor. Ethereum'dan göndermeyin. Bayağı fee ödersiniz. Ben Arbitrum'u seçtim az fee ödeniyor diye. Fakat şimdi mesela Arbitrum'u seçmek okey. Ether Arbitrum'da artık hangi tokeniniz varsa o da olur. Yani USDC tokeniniz varsa olur.
USDT varsa olur. Ben de Ethereum vardı. Oradan göstereyim. Yukarıdan Ethereum'u seçtiğim zaman aşağıda da soruyor bana hangi ağa göndereceksin diyor. Buradan da geliyorum tabi işte Polygon ZK EVM'yi seçiyorum. Galiba şu an seçili olduğu için bu listede yok zaten. Dolayısıyla buradan Polygon'u seçiyorsunuz. Aşağıda bakın arkadaşlar, şurada gösteriyor alacağı fee'yi. Yalnız dikkat etmeniz gereken yer, bakın iki tane site kullandığı zaman şöyle aşağıya doğru indireyim. Burada başka siteler üzerinden de gönderebilirsiniz falan filan diyor. Ama gördüğünüz gibi slipajlar inanılmaz yüksek. Dolayısıyla bunun önerdiği aslında best route dediği önce OKX'e, sonra oradan KyberSwap yapıyor. Sonra sizin işte şeye gönderiyor. Şimdi onun size maliyetini göstereyim. Şimdi ben bir Arbitrum ağına alayım. Burayı uzun ve detaylı anlatıyorum ki en basit, herkesin anlayabileceği şekilde anlasın diye arkadaşlar uzatıyorum bu alanı. Çünkü boşuna fee ödemeyin. Bakın şu an Ethereum kaçlarda? Gwei'yi 17-16'larda ben yaparken zaten kafadan 1.86 civarı bir şeyiniz gidecek. Şimdi diyelim ki Ethereum Arbitrum'daki Ethereum'u Polygon ZK'daki Ethereum'a atacağım kardeş dediniz. Swapladınız. Buradaki farkı göstereceğim şimdi size. Bu birazcık yükleme ekranı sürüyor falan. Bu arada sigaramızı da yakalım. İçmeyenlere, bırakanlara helal olsun. Evet, bakın burada dikkatinizi çekecek en önemli nokta şurası. Swap'a bassam 3.25 dolar esim gidecek gas fee'ye. Niye? Çünkü arada iki tane site kullanıyor. Ben nasıl buldum bunun çözümünü? Şöyle düşündüm arkadaşlar. Tek site kullanacağı token ne olabilir? USDT'yi bir denedim. Gördüğünüz gibi. Şimdi onu bir açsın. Bu sefer bakın gördüğünüz gibi sadece tek bir site üzerinden, hem OKX diye bir site üzerinden benim tokenimi alacak Ethereum'u Polygon zkEVM ağında USDT'ye çevirip bana gönderecek. Şimdi hem fee ücreti düştü hem de bakın şimdi swap dediğimdeki duruma bakın. Daha demin 3,5-4 dolarlardı. Şimdiki fee oranına bakın 1.52. Gördüğünüz gibi benim bulduğum yöntem bu. Siz bu arada kurcalarsınız. İşte Arbitrum değildir, Optimism'den daha ucuzdur, Binance'ten, Scroll'dan, ZK'dan. Artık burada az fee ödemek için bunlardaki hangilerinden denemek isterseniz deneyin. Benim bulduğum, ben de Arbitrum olduğu için aslında bulduğum demeyeyim, çok da kurcalamadım. Arbitrum'da bir param vardı, 15-20 dolarlık. Onu buraya aktardım. Burada tekrar göreve dönelim. Minimum bakın 10 dolar diyor ve slippage oranını mutlaka şeye alın diyor. Aklınızda olsun diyor. Slippage dediği şey nedir arkadaşlar? Bakın şuradaki oranlar slipajlardır. Bu slippage dediğimiz şeydir. Ayrıca fee'den düşecek paranızı da düşünün. O yüzden burada yani minimum mesela Ethereum bazında gönderiyorsanız 0.09'luk bir şey kaç para ediyormuş? Yaz bakayım. Herhalde 15-16 dolar ediyor. Ben de öyle bir şey gönderdim zaten. Tabi 16 dolar ediyor gördüğünüz gibi. 1.31 bunu kesiyor. Bakın şimdi para swap'a geçti. Daha uygun bir yer buldu. Yarın siz bakarken farklı farklı siteler bulabilir arkadaşlar. Onları ben bilemem. Şu an yaptığım için ben size mantığını gösteriyorum. Buradaki en ucuz fee'yi unutmayın. Ayarları tek tek kurcalayıp ağları değiştirip değiştirip bakabilirsiniz. Zaten diyor ki benim şu an balansım yetmediği için, tabii o kadar param olmadığı için swap tuşuna basamıyorum. Velhasıl 10 dolardan fazla diyor ve slipajı da bunun içine katın diyor. Dolayısıyla en az 15-16 dolarlık artık Ethereum mu olur? Elinizde USDT mi vardır? Ne varsa onu bu tarafa Polygon zkEVM ağına gönderiyorsunuz. Ortalama burada 2 dolara yakın bir fee ödersiniz. Aklınızda olsun ama bunu yaparken mutlaka Gwei'ye dikkat edin. Ben sabaha karşı şu an yaptığım için gördüğünüz gibi düşük seviyelerde. Şu görevin süresini de göstereyim de onu da sormayın sürekli. Bakın arkadaşlar 9 Kasım'da bitiyor. Yani 6 günlük bir süreniz var. 6 ya da 7, işte bir hafta zaten genelde öyle oluyor. İstanbul saatine göre gece 3'te bitiyormuş. Aklınızda olsun 9 Kasım. 9 Kasım'dan sonra buraya gelmeyin. Boşuna uğraşmayın. Şimdi ilk görev bu. Bu swap'ı yaptınız. 10 dolardan fazla bir swap işlemini yaptınız ki ben de şurada history varsa göstereyim size diyeceğim ama nerede bunun history'si? Neredesin lan? Aslında ben bunların ekran görüntüsünü aldım. Yaparken. Ben ne yaptım arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 17.9 Ethereum mu? Arbitrum'daki Ethereum mu? Polygon'daki USDT'ye çevirdim. Bakın 1.7 ödedim. O zaman ben yaparken Kyber Swap'ı öneriyordu. Confirm'e bastım ve işlem gerçekleşti. İşlem gerçekleşirken ne oluyor? Şöyle oluyor. İşte size böyle bir ekran veriyor. İşte Arbitrum'dan aldım kardeş. OKX'e gönderdim kardeş. OKX'ten çıktı kardeş. Polygon zkEVM'ye gitti kardeş diyor. Burada zaten dakikası falan yazıyor. Bu dakika dolduğunda da işlem tamamlanmış oluyor. İşlemi tamamladıktan sonra arkadaşlar gelip şurada hemen Verify tuşu çıkacak sizde. Verify diye bir buton olacak. Ona basarsanız tık hemen yeşilinizi alıyorsunuz. Şimdi bu görevi detaylı ve uzun anlattım. Diğerini bu kadar uzun anlatmayacağım. Orada diyor ki bu siteyi de göstereyim hemen. Diyor ki ya bir swap yap diyor ya da bir token köprüle diyor Polygon zkEVM'ye en az 1 dolarlık. Yine slippage'a dikkat et diyor. O sitede neresi arkadaşlar? O sitede burası. Zaten ben bunların linkini koymayacağım. Siz direkt buradan tıklayarak ikisine de gidebiliyor olacaksınız. Haberiniz olsun. Link koymama gerek yok. Bastınız, 1 dolarlık görev de burası. Diyor ki ya diyor Polygon zkEVM içinde, ikisini de Polygon zkEVM seçin mesela. Diyor ki elinde işte dolar S vardır. İşte 3 doları Ethereum'a çevir. Mesela bu bir swap işlemi. Neyin swap işlemi?
Şu baştaki ya bir swap yap dediği şey bu arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Swap yap dediği 1 dolarlık swap yap dediği iş aynı ağ içinde bir swap yapmak. Geliyorsunuz, gördüğünüz gibi kaç kesiyor? 0.62 cent falan kesiyor. Burada ben ara ara problem yaşadım. Şöyle göstereyim. Bakın ben bir 3 kere denedim. Mesela 3'ünde kırmızı hata verdi. Dördüncüsünde kabul etti. Yani site tam şey çalışmıyor. Aklınızda olsun. Siz de ilk başta yaparken yapmayabilir. Error failed verebilir. Dördüncü de oldu bende. Haberiniz olsun. Şimdi ya bunu yapacaksınız. Gördüğünüz gibi swap, ki ben bunu yapmanızı öneririm. Yani boşuna buradan köprüleme yapmayın. Ya da bir yerde paranız vardır. Yine Arbitrum'dan örnekle. İşte elinizde Arbitrum'da ne bileyim Arbitrum'unuz vardır. İki Arbitrum'u bu taraftaki Polygon'daki bir ne bileyim USDT'ye çevirirsiniz. Önemli olan bakın, ama arada çok büyük slippage, yani kayıp yaşarsınız. Bence burada yapmanız gereken başka ağı kullanmadan direkt gelip Polygon zkEVM'deki zaten Ethereum atmış oluyorsunuz ya. O Ethereum'unuzla gelin buradan çok düşük bir USDT alın ya da USDT'niz varsa Ethereum'a çevirin. Bunu iki ağ arasında bir swap gibi düşünün. Burada da yazdığı fee'ler zaten geçerli. Ben bunu da yaptım. Hatta bunun da ekran görüntüsünü aldım galiba. Evet. Bakın ben ne yapmışım? 16 dolarlık bir işlem yapmışım. Ethereum'a USDT'yi çevirmişim. Ben yaparken 0.61'miş. Ha pardon, 10 dolarmış. Sonra tabii bu 16 16 denedim, olmadı. 16 denedim, 5 denedim, 5 denedim, 10 deneyince oldu. Dediğim gibi bu hata verebiliyor. Onaylanma şeyi de böyle bakın, Polygon'dan aldım, Polygon'a verdim. Success falan aşağıda zaten yazıyor. İşleminiz başarılı diyor. Ondan sonracıma geliyorsunuz. Bu görevi de yapmış olduğunuz için burada hemen verify kısmına basıyorsunuz. Tikleniyor. Görevi yaptıysanız arkadaşlar hemen bir dakika içerisinde buralar yeşil oluyor. Yani ben yaptım, bekliyorum, olmadı. Ha, yarın öbür gün değişir ama zannetmiyorum, herkese böyledir. Büyük ihtimalle hemen onaylar. Bir şey onaylamıyorsa bir şey yanlış yapmışsınız demektir. Geldik, bu kadar detaylı anlattık. NFT'yi de birlikte alalım dedim. Ben almamıştım. Zaten bu görevleri yaptığınızda şuradaki buton açılmış oluyor. Diyor ki NFT'yi al. Tabi Polygon zkEVM ağında al diyor. Tabii ki oraya geçelim. Bu butonun açılması için zaten şu görevleri yapıyoruz. <laughs> Yani anlatmaya gerek yok. Ne kadar diyor? 0.18 gaz ücreti diyor. Tamam, hadi buradan da bir gazı geçirdim bize. Onaylıyorum. Şimdi herhalde çok uzun sürmez. Lan, evet. Your rewards has been claimed dedi.
NFT'mi verdi arkadaşlar bana. Neredeymiş? Şuradan da bir check edelim. Tamam, sözleşme onaylandı. Bu NFT'lerin token adreslerini alıp buraya ekleyebilirsiniz. Yani ben uğraşmıyorum. Açıkçası şurada gözüküyor daha sonra ekledikten sonra ama gerek yok zaten, siz cüzdanınız zaten kayıtlı duruyor. O yüzden ben NFT'mi görmüyorum falan demenize gerek yok. Herhangi bir NFT sitesine bağlanırsanız cüzdanınızda bu NFT'yi görürsünüz zaten. Evet, 3. hafta görevi buydu arkadaşlar. Uzun oldu herhalde video. Detaylı yavaş yavaş anlatmaya çalıştım. Bunun karşılığında umarım <clears throat> ben biraz sonda söylüyorum bu işleri ama bir like atın arkadaşlar, bir beğeni yapın. Hani 400 kişi izliyor, 30 kişi, 40 kişi beğeniyor. Yani aslında 400-300 kişi izliyor, bir 100 kişi beğense daha fazla insana gösterecek aptal YouTube. Hani dolayısıyla algoritmayı tokatlamak falan gerekiyor ya arada. Yani bunu bir yardımcı olursanız, bir beğeni atarsanız, yorum yazarsanız, sağa sola arkadaşlarınıza abone ettirirseniz ben de memnun oluyorum, mutlu oluyorum, keyifleniyorum. Güzel yorumlar yazıyorsunuz. Sağ olun. Gördükçe de hoşuma gidiyor. Çok sağ olun bunlara vakit ayırıp yazan arkadaşlar için. Evet, yoruldum. Galiba yoruldum. Ben kaçıyor. Bakalım bir sonraki videoda götümüzden ne alacaklar daha fazla. Donumuz kaldı herhalde en son. Bakalım onu da verecek miyiz?